Oksijen jeneratörlerindeki kimyasal reaksiyondan bahsetmiştik arkadaşlar. Bunda çok fazla kimya bilgim yoktur ama şurada e, N A C sodyum klorat O üçü de yazalım artı F O. Arkadaşlar burada girenler aslında sodyum kloratla demirdir. Ee, burada oksijen jeneratörünün tepkimeye başlatmanız için ısı gerekiyor. Bu tepkimede ısıya ihtiyacımız var. Isıyı da sağlamak için burada barut e, ateşleme kısmında barutumuz vardı arkadaşlar. Bu ateşleme kısmında barutu ateşlediğimiz anda kimyasal tepkime başlıyor. Bu kimyasal tepkime sonucunda ortaya çıkanlar arkadaşlar N A C yani tuz, bildiğimiz tuz artı demir, pardon şurada F E idi arkadaşlar. O yok, şöyle yapacağız. F E giriyordu. Demir dedik, demir oksit değil. Girenler sodyum klorat ve demir. Çıkanlar ise tuz, N A C dediğimiz kimya dersinde görmüşsünüzdür belki arkadaşlar. E, F O demir oksit artı bir de bize lazım olan O iki arkadaşlar, ortaya çıkan kimyasal tepkime sonucunda ortaya çıkanlar. Bu önemli bir bileşik arkadaşlar. Bu bileşiği not almanızı da istiyorum. Şöyle chat kısmını da yazıyorum. Ne dedik? Sodyum kloratla demirin tepkimeye girmesi sonucunda tuz, demir oksit ve oksijen gazı ortaya çıkar. Zaten bizim burada kullandığımız şey ne? Oksijen gazı arkadaşlar. Ee, oksijen gazı tepkimeye başladıktan sonra yaklaşık on beş dakika boyunca üretilmeye devam eder. Peki tepkimeye başlatmak için nasıl patlatıyorduk biz bu e, jeneratörü? Nasıl tepkimeye sokuyorduk? Şunun üzerinden mi hatırlatalım? Bir bakayım. Daha güzeli. Heh, şurada var. Burada tepkimeye sokabilmeniz için arkadaşlar iç yapısına bakın, sodyum klorat ve demirimiz duruyor. Durağan halde. Şurada bir filtremiz var. Bu maskelere doğru çıkış kısmımız. Şurası relief valve'imiz. Hepsinin görevini söyleyeceğim. Bizim maskelerimizin lanyardları vardı. Hatırlayacak olursanız tutucu ipleri vardır. Bu maskelerin e, lanyardının en ucunda da bir pinimiz vardı. Arkadaşlar siz bunu çektiğiniz zaman, maskeyi çektiğiniz zaman pin dışarıya doğru çıkacak. Şuradaki firing pin dediğimiz kısım, yaylı kısım boşa çıkacaktır. Boşa çıktığında ne olur? Pat diye buraya doğru vuracaktır arkadaşlar. Şuradaki primere çarpacaktır. Tıpkı bir mermi gibi düşünün. Mermiyi ateşleyebilmeniz için içerisindeki barutu ateşlemeniz lazım. O pine o şeyin vurması lazım. E, pine tetiğin vurması gerekiyor. Vurduğu zaman da ateşleniyor. Mermi dışarıya doğru çıkıyor. Burada da farklı olarak arkadaşlar. Şu pine vurduk. E, firing pin yay yüküyle birlikte şu primere vurduk. Primer ateşlendi. Zaten buradaki tepkimenin başlayabilmesi için bize ne lazımdı? Isı lazımdı. Isı kaynağımız burada e, devreye girdi ve artık demir ve sodyum klorat tepkimeye girdi. Bunun sonucunda dediğimiz gibi tuz, demir oksit ve oksijen ortaya çıkar. Oksijen gazının başka gidebileceği herhangi bir yer olmadığı için şurada filtre içerisinden geçer arkadaşlar. Oksijen maskelerine doğru hareket eder. Peki oksijen maskeleri tıkanırsa ne olur? Şurada bizim relief valve'imiz var. Bu relief valve üzerinden e, kabin içerisine doğru oksijenin boşaltılması sağlanmış olur. Bu arada tepkimeye girdiği zaman on beş dakika bize e, oksijen sağlar dedik. Bunun dışında tepkime esnasında e, hücrenin en iç kısımları altı yüz dereceye kadar varır arkadaşlar. Dışarıda e, bu jeneratörün içerisinde hissedilen, pardon, jeneratörün dış yüzeyinde hissedilen sıcaklık ise yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış derecelere kadar varır. Dolayısıyla tepkime başladıktan sonra bu on beş dakikalık süreç geçiyor. Ardından soğumasını bekliyoruz. Eğer ki söküm için bekliyorsak. Şimdi sökümle alakalı başka bir şey söyleyeceğim size hemen bu arada. Ee, eskiden bunların üstünde E M M'lerinde e, oksijen jeneratörünün tarihi geçtiği zaman ne yapılacağıyla alakalı bir prosedür yok. Bir vakti zamanında bir firma, X firması bu jeneratörlerin hepsinin tarihi dolduğu için söküyor uçağın üzerinden. Uçağın üzerinden söktükten sonra hepsini bir kolinin içerisine koyuyor, çöpün içerisine atıyor arkadaşlar. Daha sonra sıcak, e, Haziran Temmuz sıcakları. Bu sıcakla beraber oksijen jeneratörlerinden herhangi bir tanesi alevleniyor arkadaşlar. Alevlenmesi sonucunda kimyasal tepkime başlıyor ve de e, bunun ortaya çıkan ısıyla beraber diğer oksijen jeneratörlerini de devreye sokuyor. Çöp kutusu komple yanmaya başlıyor arkadaşlar. Daha sonrasında bunun için bir prosedür olmadığını, prosedür istiyorlar. Eee işletici firma mı diyelim? Yok, üretici firma tarafından prosedür isteniyor. Prosedür olarak da artık şu geliyor arkadaşlar. Oksijen jeneratörünün tarihi geçmişse E, direkt bulunduğu P S U içerisinde, Passenger Service Unit, yolcu servis ünitesi içerisinde patlatılması isteniyor. Patlatıldıktan sonra o on beş dakikalık sürecin geçmesini, daha sonrasında da arkadaşlar soğuması için bekleniyor. Soğuduktan sonra da söküm işlemi yapılıp yenisiyle değiştiriliyor arkadaşlar. Yani bunun da bir son kullanma tarihi var. Yine, ee, bununla alakalı başka bir şey daha söyleyeceğim. Bunların üstünde termal indikatörlerimiz vardır bizim. Oksijen jeneratörü patladığı zaman bu termal indikatörün, yani ısıl göstergenin rengi değişecektir arkadaşlar. Isıl göstergenin rengi için iki tane standardımız var. Bunlardan bir tanesi, bu sayfalara geri dönerim. O sayfayı açayım. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar normalde sarı olan termal indikatördür. Isındığı zaman, yani belli bir sıcaklığa geldiği zaman arkadaşlar siyaha dönecektir. Çünkü o termal indikatör de onunla beraber yanıyor. E, ısıyla beraber yanıyor. Renk değiştiriyor. Siyaha dönecektir. Bir başka modelinde de yanmamış hali pembedir. E, devreye girmemiş hali pembedir. Devreye girdikten sonra maviye doğru döner. Şimdi burayla alakalı size birkaç soru yazdıracağım. Bunlardan bir tanesi, e, hemen bakalım, oksijen jeneratörü devreye girdiği zaman, girdiğinde tepkimesi kaç dakika sürer? Bu bir. Neydi cevabımız? on beş dakikaydı. İkincisi, tepkimeye girdiğinde, tepkimeye şöyle yapalım arkadaşlar. Devreye girdiğinde yanlış oldu aslında da böyle kalsın. Bu birincisi. Tepkimeye girdiğinde merkez sıcaklığı yaklaşık kaç derecedir? Tepkimeye girdiğinde yine tepkimeye girdiğinde gövde sıcaklığı. Arkadaşlar birçoğunu yazıyorum şöyle. Hatta yazılabilecek az önce unuttuklarımın hepsini yazacağım. E, tepkimeye girdiğinde gövde sıcaklığı dedik. Onun dışında oksijen jeneratörünün kullanılıp kullanılmadığı nasıl anlaşılır? İki standardı da Yazınız. Gibi örnek sorular arkadaşlar. Bunu chat kısmına da paylaşıyorum. Chat kısmından da çekebilirsiniz. Bir de arkadaşlar kimyasal reaksiyon nasıl başlar diyelim. Kimyasal reaksiyon nasıl başlar? Tüm bu konuyla alakalı soruları, karşınıza çıkabilecek soruları yazdım sayılır arkadaşlar. Kimyasal reaksiyon nasıl başlar dedik. Başka aklımıza gelirse yine yazarız. Şuraya da yazalım. Kimyasal reaksiyon nasıl başlar dedik. Evet, bunlar bizim sorularımız bu konuyla alakalı. Termal indikatörümüz arkadaşlar yeniden söyleyelim. Sarıysa e, bunun ateşlendiği zaman siyaha dönecektir. Eğer ki pembe kullanılıyorsa bu termal indikatör olarak da maviye dönecektir kullanıldığı zaman. Şimdi şuraya geri dönüyorum. Mesela testini yaptınız. Yolcu servis ünitesinin kapakları açılıyor mu? Maskelerde bir sıkıntı var mı? Bunların kontrolünü yapmak için daha önce de söylediğimiz üç tane yöntem vardı. Bu üç yöntemden herhangi bir tanesiyle maskeleri düşürebiliyorduk. Ama yer testlerinde tabii ki kabin basınçlandırma on dört bin feet, e, on dört bin feet'e ayarlamak yerine arkadaşlar mask manuel on butonuna basıldığı zaman, anahtarın konumu on konuma alındığı zaman bütün maskeler düşecektir. Bu maskelerin hepsinin kontrolünü yapmamız gerekir. Bu maskeler üzerinde check valve'lerimiz vardı. Bu check valve'leri de hatırlatacak olursak arkadaşlar, oksijen şuradaki torbalı olan check valve'in içerisine giriyordu. Dolayısıyla siz soluk aldığınız zaman buradaki check valve açılır, içeriye doğru, maske içine doğru oksijen akışı sağlanır. Bunun dışında bir bu, bu diğer check valve'lerden bir tanesi yine içe doğru açılır arkadaşlar. Siz nefes aldıkça içe doğru açılır. E, çünkü kabin içerisindeki havayla karışıp da siz soluyorsunuz. Kabin içerisindeki havaya da alıyorsunuz aynı zamanda. Diğer e, kısımda da, diğer check valve'le de geri üflediğinizde, yani karbondioksit verdiğinizde, soluk verdiğinizde açılan ve kabin içerisine boşalan, e, boşalmasını sağlayan, karbondioksitin boşalmasını sağlayan valfimizdir arkadaşlar. Bunları e, açtınız, geri toplarken maskelerin ilk başta şu e, torbalarını düzgünce ne katlarız. İçe doğru katlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle birkaç kat yapıyoruz şurada görüldüğü gibi. Maskenin içerisine lastiğinin üstüne gelecek şekilde yerleştiriyoruz.
Bunu yerleştirdikten sonra hortumların bir sonraki açılmada dolanmaması için arkadaşlar şöyle spiral bir yapıyla doluyoruz. Nereye kadar doluyoruz? Şu flow indikatöre kadar, akış göstergesine kadar dolduruyoruz. Ardından tekrar e, maskenin ağız kısmı içe bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Sonrasında arkadaşlar kapağı kapatıp kapağı kapatıp e, üstündeki test reset tuşuna basıyoruz. Böylece oksijen maskelerinin bulunduğu konteynerin kapağının kilitlenmesini sağlamış oluyoruz. Bunun testini yapacağız arkadaşlar. Ee, ne testi diye geçiyordu? Acil durum ekipmanlarının kontrolünün testinin içerisinde yapıyoruz. Bu task'ın içerisinde yapıyoruz bu işlemi. Bunlardan bahsettik. Şunu bir daha söyleyelim. Ee, merkezi gazlı sistemimiz vardı bizim bir de. Yani jeneratörlü sistem dışında, e, oksijen jeneratörü sistemi dışında bir de merkezi gazlı sistemimiz var bizim. Bu merkezi gazlı sistemde tıpkı mürettebat oksijen sistemindeki gibi arkadaşlar tüplerimiz var. Bakın şurada görürsünüz, ön kargo kompartmanında tüplerimiz olduğunu söylemiştik. E, bu tüpleri dağıtıcı hatlar vasıtasıyla maskelerin içerisine e, dağıtılıyor. Tabii burada karmaşık bir e, sistem söz konusu. İçerisindeki hortumlar karmaşıklık yaratıyor. Fakat e, bu da yine kullanılan bir sistemdir. Merkezi gazlı sistem. E, devreye soktuğunuz zaman, aktif hale getirdiğiniz zaman bu sefer oksijen basıncıyla kapaklar açılır. Diğerinde elektriki olarak solenoidleri aktif hale getiriyorduk arkadaşlar. Bu solenoidler mandalları bırakıyordu. Bu sayede oksijen maskeleri düşüyordu. Bunların hepsinin uygulamasını yapacağımız için çok fazla üstünde durmuyorum. Bunun dışında şurada M R T'miz vardı. Manual Release Tool'umuz. P S V kapakları açılmıyorsa ya da test esnasında sadece bir tane kapağı açmamız gerekiyorsa bu M R T'leri kullanmamız gerekiyor.